Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Müslümanlar Yüce Allah'ın rızasına ermeyi ümit ederek bir ay boyunca farz olan Ramazan orucunu tutmaya çalıştı. Orucun yanında vakit namazları camilerde, teravih namazları ise evlerde eda edildi. Hatimler inildi, salat ve selamlar getirilerek on bir ayın sultanı mübarek Ramazan ayının manevi hazzı tadıldı.
Huzuruna geldik. El açtık, niyaz ediyoruz. Bizleri yüce divanından boş çevirme ya Rabbi.
Müslümanlar şimdi bir yandan pek çok hayır ve bereketi bünyesinde barındıran manevi haz ve vecdin doruğa ulaştığı Ramazan ayını uğurlamanın hüznünü taşırken, diğer yandan da Ramazan bayramına ulaşmanın sevinç ve heyecanını yaşıyor. Nefislerini bir kenara bırakıp bir ay boyunca oruç tutan Müslümanlar, orucun dünyadaki mükafatını üç gün boyunca bayram yaparak alacak. Müslümanlar sevinç, coşku ve barış rüzgarlarının dalga dalga yayıldığı bu ulvi atmosfere bayram namazını idrak ederek girecek. Birlik ve beraberliğin pekiştiği, dostluk ve muhabbetin doruğa ulaştığı bu müstesna günde bayram namazı salgın hastalık dolayısıyla belirlenen kurallar çerçevesinde eda edilecek. Konya'da altı on dörtte girecek namaz vaktiyle birlikte bayram namazı için saf tutulacak.
Allahu Ekber. <clears throat>
Bölgedeki diğer illerde bayram namazı vakitleri ise şöyle: Ankara altı sıfır sekiz, Kayseri altı, Niğde altı sıfır beş, Nevşehir altı sıfır üç, Aksaray altı sıfır yedi, Karaman altı on iki, Kırşehir altı sıfır beş, Kırıkkale altı sıfır altı, Sivas beş elli iki ve Eskişehir altı on sekiz.
Allahu Ekber.
Hiç şüphe yok ki Müslümanlar bu bayramı da buruk ve hüzünlü geçirecek. Özellikle son günlerde Mescid-i Aksa'da başlayan Filistin ve Gazze'ye hedef alan İsrail terörü, diğer tarafta ise Doğu Türkistan'da yıllardır bitmeyen Çin zulmü. Asla unutmayalım. Duaların reddedilmediği bayram sabahında eller semaya, başta zulüm altındaki Müslümanların kurtuluşu, salgın hastalıktan kurtulmamız ve ülkemizdeki terör belasının sona ermesi için açılacak.